Merhabalar. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar eserinin üzerine Oğuz Atay'ı bu romanı yazmaya götüren süreç neydi ve aslında romanda neyi anlatmak istiyordu? Bunun üzerine kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Tutunamayanlar bugün ne kadar günümüzde rağbet görülse de esasında yayınlandığı dönemde çoğu insanın varlığından dahi haberi olmadığı bir romandı. Hatta dönemin eleştirmenleri tarafından acımasızca eleştirilmişti. Bazıları bunun bir roman dahi olmadığını söylemişti. Yayınlanma sürecinde de aynı eleştirilerle karşılaşmıştı Oğuz Atay. Cevat Çapan aracılığıyla romanı yayıncılara götürdüğünde yayıncıların çoğu bunun bir roman olmadığını, hatta bazıları Oğuz Atay'ın akli durumuyla ilgili şüpheleri olduğunu söylemişti. Bunun tabii sebebi Oğuz Atay'ın döneminin çok ilerisinde bir roman yazmış olması, çok ilerisinde bir görüye sahip olmasıydı. Bazı görüşlere göre postmodern bir roman olan Tutunamayanlar Oğuz Atay'ın bunu bilinçli bir şekilde yapmadığını söylemişti. Bu da tabii ki Oğuz Atay'ın yine ileri görüşlülüğü, öngörüsüyle ilgili bir anekdot. Oğuz Atay'ı bu romanı yazdıran süreç neydi? Özetlemek gerekirse Oğuz Atay okumalarımda bunu 3 ana maddede sıralıyorum. Bunların birini hayal kırıklığı olarak kabul ediyorum. Oğuz Atay Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili olan bir babanın oğlu. Ekonomik olarak da sınıfsal olarak da gayet imkanları yüksek olan bir ailenin oğlu. Oğuz Atay üniversite yıllarının başından itibaren sol harekete gönül veriyor. Hatta büyük bir özveriyle bu harekete bağlanıyor. Oğuz Atay Ankara'da askerlik yaptığı sırada o dönemin sol hareketinin önemli yayın organlarından biri olan Pazar Postası ekibiyle tanışıyor. Derginin bazı sayılarının yayınlanmasında yardımcı oluyor. Burada bazı küçük yazılar yazıyor ama bu yazıları hiçbir zaman kendi ismini, imzasını koymuyor. Oğuz Atay'ın o dönemde yazar olmakla ilgili bir iddiası yok. Tabii ki çok entelektüel bir insan. Ortaokuldan beri edebiyata ilgisi olan biri ve yabancı dili çok iyi olduğundan bazı kitapları kendi ana dilinde okuyan biri. Ama yazarlıkta iddiası olmayan biri. O dönemlerle hayatına daha çok evet sanat, düşünce ve o kadar da ağır basan ideolojik fikri var. 1970 darbesinden sonra sol hareket içinde bazı kimseler bir fikir ortaya atıyor. Daha büyük, daha dinamik bir dergide birleşelim. Bu derginin kurulma aşamasında Oğuz Atay öncülerden biri oluyor. Hatta derginin toplantılarının büyük çoğunluğu Oğuz Atayların evinde yapılıyor. Derginin ismi de Olaylar olmasına karar veriyorlar. Tam dergi yayına çıkacakken derginin içindeki kişilerin fikirsel husumetleri ve ekonomik sorunlardan dergi yayına çıkamıyor. Bu Oğuz Atay'da büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Zaten bu hayal kırıklığının izlenimlerini Tutunamayanlar romanının birçok yerinde biz rastlıyoruz. Bunun en belirgin olan yerlerinden biri de 100.000 isimli karakter hakkında Konuştuğu yer. Tutunamayanlar da bu Olaylar dergisinin kendi üzerinde bıraktığı etkiyi burada görüyoruz. İkinci olayı da, ikinci nedeni de düşüncelerinin değişimi olarak ben kabul ediyorum. Oğuz Atay evet sol harekete ait biriydi. Türkiye'de sosyalist devrimin olmasını savunuyordu. Bunun üzerine çalışıyordu. Bunun üzerine okumalar yapıyordu. Oğuz Atay daha global bir entelektüel olduğu için bazı durumlara, ideolojik bazı fikirlere, bazı analizlere yerel değil, mahalli değil, daha geniş bir çerçeveden bakabiliyordu. Bu bakış açısının sayesinde ve özellikle Halit Refiğ ve Kemal Tahir'le olan sohbetleri ve onların yazılarının da etkisiyle Oğuz Atay'ın düşüncelerinde şöyle bir değişim oldu. Kültür sorunsalı diyebiliriz buna. Kültür tarihten de, insandan da, hatta dinden de üstün bir şeydir. Bir ideolojinin, bir fikrin ya da bir sistemin bir kültürü, bir toplumu değiştirebileceğini düşünmüyorlardı. Bir toplumda devrim veya bir değişim olacaksa bireyler ancak kendilerini geliştirebilerek ya da bireylere kendilerini geliştirebilecek imkanları sağlayacak durumları ortaya çıkararak bu devrim yapılabilirdi. Bu bireyci bir anlayış. Marksist terminolojide bireyci anlayışın yeri yoktur. Oğuz Atay bu görüşlerini kendi arkadaşları arasında dile getirdiğinde, dediğim gibi arkadaşları Oğuz Atay'a göre daha mahalli, daha yerel kalıyordu. Oğuz Atay daha geniş bir çerçeveden bakabiliyordu duruma. Arkadaşları bu taraftan bakamadıkları için Oğuz Atay'ı amiyane tabirle davadan dönmüş gibi kabul ettiler ve onu ötekileştirdiler. Zaten sınıfsal konumu üzerinden de hani bazı ötekileştirmelere maruz kalıyordu. Özellikle çocukluk arkadaşı Uğur Ünel'le beraber sol hareketin içinde bulunuyorlardı. Uğur Ünel de yine zengin bir ailenin çocuğu. Oğuz Atay ve Uğur Ünel'e bazı arkadaşları bu çevre içinde burjuva muamelesi, burjuva çocuğu muamelesi yapıyordu. Uğur Ünel buna dayanamadan hareketin daha başında terk etmişti. Ama Oğuz Atay gerçekten çok özverili bir şekilde inanıyordu. Görüşlerindeki bu değişimden dolayı da bir kopuş yaşadı. Üçüncü sebep ise özel hayatıyla ilgiliydi bana göre. Oğuz Atay Fikriye Gürbüz'le evlenmişti. Fikriye Gürbüz'le evlilik, yani bir çocukları olmuştu ve evlilikleri beklediği gibi gitmedi. Ve Oğuz Atay Fikriye Gürbüz'den ayrıldı, boşandılar. Bu sürede Oğuz Atay anne aile evine de dönmedi. İşini de bırakmıştı o sırada. Bohem bir hayatın tam eşiğindeydi ya da tam ortasındaydı. Bu sürede çocukluk arkadaşı olan Uğur Ünel'in eşi Sevin Seydi ile beraber Beyoğlu'nda bir ev tuttular. Aralarında duygusal bir ilişki de peyda verdi. Tutunamayanlar romanı Beyoğlu'nda tutulan dairede yazılmaya başlandı. Nasıl yazıldı? Oğuz Atay bir masada Tutunamayanlar romanını yazıyordu. Diğer masada ise Sevin Seydi yazılan romanları aynı anda İngilizceye çeviriyordu. Romanın yazılma süreci devam etti ama İngilizceye çevrilme süreci yarım kaldı. Bunun nedeni ise Sevin Seydi'nin eğitim için Londra'ya taşınmasıydı. Oğuz Atay'ı Tutunamayanları yazdıran sebep buydu. Ben bu üç ana maddede özetliyorum. Peki Tutunamayanlar neyi anlatmak istiyor? Tutunamayanlar bilindiği üzere Turgut Özben isimli mühendisin Eski bir yakın arkadaşı olan Selim Işık'ın intiharını öğrenmesi ve bu intiharın nedeni üzerine çıktığı hem fikirsel hem de eylemsel yolculuğunu ele alıyor. Oğuz Atay alt metinde Türk edebiyat ve düşünce tarihinin, daha doğrusu kültür tarihimizin sorunsallarını, kimlik sorunsalımızı, bunalımlarımızı tek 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 otopsiye yatırıyor, analiz ediyor, sorular soruyor, cevaplar bulamıyor belki. Belki bulduğu cevaplarla yüzleşmek istemiyor. Tüm bunların topluluğundan oluşan bir roman Tutunamayanlar. Ben daha çok kimlik sorunsalı üzerinden Tutunamayanları okuyorum. Kültür sorunsalı, kimlik sorunsalı üzerine fikirlerinde bazı değişimler olmuştu. Ve bu bir sorunsal olarak kalmıştı ve buna bir cevap bulamıyordu. Oğuz Atay'a göre Türk toplumu gelenekle modernleşme arasında kalmış, bölünmüş kimliği olan, kendi öz kimliğini, kendi öz dilini, kendi öz hikayesini, kendi öz macerasını bulamamış bir toplum olarak görüyordu. Bunun biz örnekleri Ahmet Hamdi Tanpınar'da da görüyoruz. Varoluş sorunsalında Kıvılcımlar Dışı Yusuf Atılgan'da görüyoruz yine. Yani Türkiye'deki modernleşme hareketleri 28 Çelebi'nin Paris'e elçi olarak atanmasıyla başlanıyor diye de okunabilir. Ama genel olarak Tanzimat dönemiyle, Tanzimat Fermanı'yla başlandığı kabul edilir. Osmanlı artık bürokratik olarak da Batı'nın üstünlüğünü kabul etmiş ve batısal bir şekilde toplumda değil, tabi o süreçte bürokraside, devlet düzeyinde bir modernleşme, bir batılılaşma hareketi başlatmıştı. Tanzimat'tan sonra İstanbul'daki aydınlar eğitimlerini almak için yurt dışına gittiler, Avrupa'ya gittiler ve Avrupa'da eğitimlerini aldılar. İdeolojik anlatılarla orada karşılaştılar. Oğuz Atay Tanzimat aydınlarını kötü bir miras bırakan ve üzerinden alay edilen başarısız babalar olarak görüyor. Yani neden böyle görüyor? Tanzimat aydınları Avrupa'ya gittiklerinde burada eğitimlerini aldılar ve ülkelerine döndüklerinde yıkılmak üzere olan bir devletleri vardı, bir vatanları vardı. Bunun üzerine çabucak bir şeyler yapmak zorunda hissettiler kendilerini. Avrupa'da öğrendikleri bilgiler, orada öğrendikleri fikirleri kendi dünyalarında, kendi toplumlarında, kendi dilini bulamadan hemen eserler vermek zorunda hissettiler. Örnek verecek olursak Türk toplumunda, yani Doğu toplumunda roman özünden çıkmış bir anlatı tarzı değildir. Tanzimat edebiyatçıları Avrupa'da romanı öğrenip burada hemen tasdik etmeye çalıştılar. Bu noktada da yine Oğuz Atay'ın analizlerinden biridir bu. Evrensel manada yerel ve eksik kalıyorlardı yazdıkları eserler. Yerel manada da gülünç kalıyorlar. Kişi modernleşmeye çalıştıkça yerelliği ilerlemesini engelliyordu. Ama kendi öz dilini, kendi öz anlatısını bulamadığından dolayı da kendi toplumu içinde anlaşılmıyor, gülünç kalıyordu. Tehlikeli Oyunlar kitabında Hikmet Benol şöyle bir cümle kullanıyor babası hakkında. Babası üzerinden herkes onunla alay ediyordu. Bu tamamen Türk aydınının, Türk bireyinin Tanzimat aydınları arasındaki olan ilişkinin bir örneği. Oğuz Atay bu kimlik sorunsalını şöyle devam ettiriyor. Cevaplar arıyormuş gibi görünüyor. Belki bulduğu cevaplarla karşılaşmak, yüzleşmek istemiyor ya da cevaplar bulamıyor. Bunu Tutunamayanlar romanında Selim Işık üzerinden işliyor. Selim Işık nasıl bir karakter? Selim Işık toplumunun genel yargılarına, alışkanlıklarına uymayan, kendi olmaya çalışan, entelektüel, araştırmacı, merak eden biri. Hayatın içinde başka gizlerde bulmaya çalışan, derin bir kimlik sorunsalı yaşayan biri. Romanın bazı yerlerinde büyük batılı düşünürleri yüceltirken başka bir tarafta da yılgın, bitik, çözümsüz bir karakter olarak görüyoruz. Bir tarafta her şeyi bilen, her şeyi çözmüş gibi karşımıza çıkarken diğer tarafta da hiçbir şeyi beceremeyen, pısırık, elinden bir şey gelmez bir karakter olarak görüyoruz. Burada Selim Işık karakteri modernleşme ve kendi geleneği arasında kalmış bir karakter. Oğuz Atay diyor ki Türk toplumunda kendi olmaya çalıştıkça, kendi kimliğini, öz kimliğini bulmaya çalıştıkça bir yitişe doğru gider. Nedir bu yitiş? Hiçbir zaman bir batılı gibi olamayacaktır. Onların algıladığı, onların zihninde algıladığı, onların kavramlarıyla algılanan modernleşmeyi hiçbir zaman yaşayamayacaktır. Okuyabilir, öğrenebilir. Aynı Tanzimat aydınları gibi. Oradaki fikirleri öğrenebilir, roman sanatının, roman tarzını öğrenebilir ama öz anlatısını, zihinsel kavrayışını hiçbir zaman öğrenemez ya da hiçbir zaman buna yetişemez. Gelenek noktasında da kişi toplumda, birey olmayan kişi de bir şeylerin farkında olan, kendi olmaya çalışan kişi de toplumunun yozlaşmışlığına, toplumunun geç kalmışlığına, yine Nurdan Gürbilek Türk toplum geleneğinin analiziyle ilgili şöyle bir cümle kullanıyor. Söylenecek çok söz vardı ama çok geç kalınmıştı. Selim Işık da geleneğinin bu ikiyüzlü, yozlaşmış, geç kalmış, geride kalmış, engelleyici yaşama alışkanlığına da dahil olamıyor. Bu noktada Oğuz Atay diyor ki kişi ya da birey ya da Türk aydını bu noktada bu sıkışma, bu buhran arasında var olabilmek için, yaşayabilmek için ölmeden önce, gitmeden önce son bir çırpınış sergiler. Bu çırpınışta diyor ki oyun kurmak. Bunu biz Tehlikeli Oyunlar romanında da görüyoruz, Tutunamayanlar'da da görüyoruz. Aynı şekilde Oyunlarla Yaşayanlar oyununda da görüyoruz. Kişi kendi özbenliğini, kendi varoluşunu tamamlayamayacağını anladığında bu gerçekten kaçar.
Bunu yine Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar romanını yazarkenki anlatımında da görüyoruz. Bazı yerlerdeki anlatım tarzında çok yere basan anlatılarla devam ederken bir yerde romanda kendimizi çok aşırı duygusal, hüzünlü, yer yer arabesk ya da milli bayramlar, nutuk, söylevler gibi yerlerde buluyoruz. Burada Oğuz Atay bize şunu anlatmaya çalışıyor. Kişi kendi olamadığının gerçeğiyle karşılaştığında kendini hemen duygulara kaptırır, kendini kandırır. Aydın, kişi ya da birey oyunlar kurar yaşamdan, yaşamdan kaçmak için oyunlar kurar. Bunu da en dip noktasında yapar. Turgut Özben romanın başında bir tutunabilen, Selim Işık da tutunamayandır. Dengeyi bu şekilde kurmuş Oğuz Atay. Turgut Özben Selim Işık'ın intiharını araştırmaya çıktığı fikirsel ve eylemsel yolculukta Selim Işık'ın oyunlarla kurulu hayatının izlerinin gördüğünde kendisi de bir dibe doğru girer. Hatta Metin karakteriyle hayatındaki o dip noktasını yaşar. O akşam işte meyhaneye, oradan da genel eve gittikleri sahnede Turgut Özben dibi yaşar. Kendi gerçeğiyle yüzleşemez ve orada da o da artık bir oyunlara başlar ve Olrik karakterini çıkarır. Burada kişi, birey ya da Türk aydını bir oyun kurar. Bu oyunun içinde gerçek olmayan karakterler yaratır. Bu karakterlerle beraber tartışır, konuşur. Bu karakterlerle beraber yaşar. Bu karakterlerle beraber hatıralar üretir. Kişi, aydın ya da Türk aydınını oyunlara iten bir neden de şudur. Kendi toplumu içinde yaratıklaşmasıdır. Yani bu biraz Kafkaesk bir anlama da dönüşüyor. Kendi toplumu kendine benzemeyen, kendi alışkanlıklarını reddeden kişiyi garip, ucube bir mahluk olarak görüyor. Bunu Kafka'nın romanlarında da sosyal dışlanma olarak ele alınıyor. Kafka'nın anlatımlarında da. Kişiyi oyunlara götüren sebeplerden biri de bu. Kişi oyunlara daldığında orada dediğim gibi yeni karakterler üretiyor. Bu karakterlerle beraber yaşıyor, hatıralar üretiyor. Ama Oğuz Atay diyor ki her zaman gerçekler oyunlara galip gelir. Kişi kendi oyunlarında da artık gerçeklerden kaçamaz. Çünkü gerçekler o kadar güçlüdür ki oyunların içine de sirayet eder. Bu noktada kişi gerçekliğe döndüğünde önüne iki yol çıkıyor. Bunlardan biri ya onlar gibi olup hayata devam edecektir ama kimliksiz bir şekilde, kimliğini merak etmeyecek bir şekilde devam edecektir. Yapabiliyorsa o alışkanlıklara teslim olacaktır ya da yok olacaktır, intihar edecektir. Bu noktada Oğuz Atay'ın karakterleri Selim Işık, Turgut Özben, Hikmet Benol gibi karakterler intihar yolunu seçer. Burada intihar bir seçim midir yoksa bir çıkışsızlık mıdır? Bazı Bazı edebiyatçılar bunu intiharı aydının hayattaki son eylemi olarak görüyor. Bazıları ise artık intihar seçimi bile onun değildir diyor. Oğuz Atay özellikle 20. ve hatta 21. yüzyılda Türk toplumunun, Türk düşünce tarihinin, Türk kültür tarihinin çok büyük sorularına parmak basıyor. Çok büyük sorularını dert ediniyor, üzerine gidiyor. Belki ömrü vefa edip Türkiye'nin Ruhu romanını yazabilseydi, bitirebilseydi, belki bu sorunsallarında cevaplar bulabilip bulamadığını öğrenebilirdik. Belki başka bir derste onu Türkiye'nin Ruhu romanını yazmaya iten Uşaklıgil ailesiyle olan münasebetini de anlatırım. Tutunamayanlar romanı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.